Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Videoda beğendiğiniz beğenmediğiniz yerleri yorumlarda paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet, yeni bir Mount Blade videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ne videosu çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Yorum sayısı biraz düşük. Lütfen onları yükseltelim. İzlenmeler de iyi arkadaşlar. Bunun için size teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar bir kaleyi daha kuşatıp arkadaşlar ilişkilerimizi biraz daha ilerleteceğiz. Bildiğiniz üzere önceki bölümde sevgili yapmıştık. Onunla konuşmayı deneyeceğiz. İnşallah bizimle konuşur. Öyle öyle ilişkilerimizi de geliştirmiş olacağız arkadaşlar. Tabi ilk başta Fatih Sultan Mehmet'in gözüne girmek için bir kaleyi daha işgal edeceğiz arkadaşlar. O şekilde yapacağız yani bu videoda da. Sonra da artık ilişkilere gireceğiz arkadaşlar. O şekilde bir video olacak. Tekrardan söylüyorum, videoda beğendiğiniz beğenmediğiniz yerleri yorumlarda paylaşmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ne videosu çekmemi istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Kanala abone olup like atmayı da kesinlikle unutmayın. Bildirimleri de muhakkak açın arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Hemen bekleyelim yüklensin arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan fazla ses çıkıyor olabilir. Bunun için önceki videolarda bahsetmiştim ama hepinizden özür diliyorum. Gerçekten yapabilecek hiçbir şey yok. O şekilde arkadaşlar. Haydi yüklen. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklendi arkadaşlar. Hemen kayıtlı oynar diyelim. Bu arada 64. günümüzmüş bugün. Mount Blade'de. Evet, hemen oyun başlatılsın ve hemen bir kaleyi işgal edelim arkadaşlar. Evet, en son bizim sevgilimiz Ankara Kalesi'ndeydi. O kalsın. Şimdi arkadaşlar nereye saldırırım biliyor musunuz? Acaba nereye saldırsam? Erzurum şimdi kalabalıktır. Büyük şehirlere başka videolarda saldırırız arkadaşlar. Mesela şurada bir kale varmış. Evet, buraya saldıralım arkadaşlar. İnşallah kimse gelmez de saldırabiliriz ya. Heh, tamam. Tamamdır arkadaşlar, saldırıyoruz burayı şimdi de. Oo, bayağı kastı. Bu konumda kalın diyor. Onlar beklesin arkadaşlar, hiç güven gideyim.
Buraya kalkan da çekelim. Biliyorsunuz her videoda yaptığım şey ilk ben gidiyorum. Çünkü kılıçlarını çekemeyeceğim. Gel gel gel. Geldin mi oradan? Gel. Açmış ok atıyorlar değil mi? Arkadaşlar şu havadan hemen askerlerime de hücum edeyim. Gelsinler. Gidiyorlar lan. Oo arkadaşlar nasıl lan? Oha oha. Gel gel. Tam kafasını aldım. Gördüğünüz gibi oklara bakın. Saldırıya bak. Tamam bunlar sağlam saldırıyor. Ben hemen aşağı oradan gelenlere bakayım. Onlar hangi taraftan geliyor? Yukarıda okçu falan var mı? Yokmuş tane. Orada oklara bakın arkadaşlar ya, kalkanımı deldiler. Ve bunlar nereden geliyorlar? Şuna bakalım. Onlar nasıl Hemen gideyim arkalarından dolaşayım bakayım. Tamam boş ver. Onlar. Onlar nereden buraya gidiyor?
Diyorlar ki ben savaş. Nereye gidiyor? Evet. Kim atıyor lan? Evet. Şu halime bir bakın arkadaşlar. Tekrardan ok yemişiz. Evet, kalenin içinde de var.
Kendi askerine Evet, aldık arkadaşlar bu kaleyi de. Güzel bir şekilde kaçmış. Bu da kaçmış. Kaçsınlar, benim onlarla işim yok. Hiçbir şey isteme diyelim. Ben böyle kaleleri istemiyorum arkadaşlar. Ben büyük şehirleri aldığımda öyle yapacağım. Kendime isteyeceğim. Şimdi bunları arttıralım. Şunları da sipahi yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, savaş bu kadardı. Artık savaş yok. Şimdi de biraz ilişkilere girelim. Mesela Ankara Kalesi'ne bir gidelim. Bakalım sevgilimiz ne yapıyor. Bizimle konuşacak mı acaba? Konuşmuyor. Niye acaba arkadaşlar ya? Neyse, burada bir gün kalalım. Bir gün kalalım arkadaşlar burada. Belki fikri değişir, görüşebilir. Bakalım geliyor mu? Yok, konuşamıyoruz maalesef. O zaman arkadaşlar ben bir turnuvaya da katılayım, gideyim. Yani video bitireyim. Bakalım turnuva var mıymış? Hayretlen bir ziyafetten haberiniz var mı? Sırf Kral Belgrad. Tamam arkadaşlar, hemen Belgrad'a gidelim. Belki orada vardır turnuva. Nerede Belgrad? Bir dakika. Heh, şurada. Tamam arkadaşlar, hemen gidelim. Varmış arkadaşlar. Kendi üstüne bahis oyna, 100 akçe, devam et ve sonraki turda savaş. Bu turnuvayı da yapayım arkadaşlar. Görüşürüz. Denedim. İstemeyen arkadaşlar. Savaş mı? Aa, aldım arkadaşlar. Benimle savaştım. Aa, alamadım. Tamam arkadaşlar, kim kaldı? Öyle mi burada? Burada var. Başka var mı? Varmış lan, bunu alalım. Onu da aldı, kalmadı galiba. Tamam, tekrardan bahis oynayayım arkadaşlar. 100 akçe. Kimler varmış burada? Kral. Kral varmış arkadaşlar burada. Turnuvayı kazanırsam benim için bayağı bir mal olur neredeyse.
Arkadaşlar gördünüz mü? Geçirdim gerçekten. Bayağı bir kaldı. Arkadaşlar valla bu atın üstündekini öyle güzel bir şekilde aldım ki gerçekten orayı aldım. Vay, iki kişi ha. Atımdan ineyim de onlar bana böyle şey yapabilir. Evet, aldık arkadaşlar burayı da. Kral kaldı mı hala? Varmış. Yine bahis oynayalım. Yine 100 akçe. Sonraki turda yine savaşalım. Neredeler? Tek bu mu var? İki kişiler vay be. Ha, benim de yayın varmış. Doğru. Orayı çakalım. Abi uzaktan yaklaşacağız. Gel buraya. Evet, aldık arkadaşlar bunu. Yine bahis oynayalım ki para kazanalım arkadaşlar. Sonraki turda yine savaşalım. Nerede? Tabii savaşmadık. Nerede o adam? Nerede arkadaşlar? Nerede? Bu kadar kişi de bizi izliyor arkadaşlar bu arada. Adam tabii ki oradan geliyor. O kral kalmış. Bir de bir iki kişi daha var. Güzel bak. Kral sona kalmış. Kralla belki savaşabiliriz. İki özel çeliği. Kral karşıdaki biri olmalı arkadaşlar. Kral karşıdan biri olmalı. Kral bunlardan biri. Bak kral bu ikisinden biri arkadaşlar. Kral galiba bu. Kral bu arkadaşlar. Evet, kralı öldürdüm gördüğünüz gibi. Kral başka biri. Evet arkadaşlar, hem kralı hem de bunları aldım. Kim kaldı? Türk özel çelisi kalmış. Yine bahis oynayayım, yine 100 akçe. Bayağı bir para kazanalım arkadaşlar. Oo, sen kim çıktı?
Aldık arkadaşlar. Evet, turnuvayı kazandık. Evet, bakın 4000 akçe kazanmışım arkadaşlar. Bakın yani 13 nam kazanmışım. Tabi bunlar benim için bayağı iyi arkadaşlar. Nam falan kazanıyorum. Tekrardan bir bakalım bizimle konuşuyor mu Ankara'daki sevgilimiz. Konuşmuyorsa da arkadaşlar videoyu bitirelim. Benim gibi bir adamla nasıl konuşmaz? Bir dakika, Ankara neredeydi? Heh, şurada arkadaşlar. Önce bir gün kalayım burada. Ya boş verin, bir deneyim bakayım. Konuşmuyormuş arkadaşlar. O ilerleyen bölümlerde konuşup kaydet ve çık diyelim. Çıkış diyelim. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Videoda beğendiğiniz beğenmediğiniz yerleri yorumlarda paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.